Günaydın sevgili dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Aşırı enerjik bir şekilde karşınızdayım çünkü uykumu tam aldım. Nasılsınız görüşmeyeli? Beni özlediniz mi? Ben sizi özledim açıkçası. Biliyorsunuz yaklaşık bir iki hafta falan video atmadım. Biraz kendime dinlenmeyi hak gördüm açıkçası. En son Aralog'tan sonra yine birkaç video daha çektim hiç durmaksızın ardarda arda ve yükledim. Şimdi ise enerji toparladım ve karşınızdayım. Tabii şu <laughs> harika kombinim için ne denir bilmiyorum ama neyse, şimdi zaten üzerimi değiştireceğim. Bugün evdeyiz arkadaşlar. Biliyorum ev vloglarını daha çok seviyorsunuz. Yani bilmiyorum aslında, siz öyle söylediğiniz için böyle bir varsayıma vardım. Ondan dolayı bugün full evde geçireceğimiz, belki başka şeyler için çok az bir dışarıya çıkacağımız bir gün olacak. Aydın işte tabii ki de akşam geldiğinde o da vloga katılacak. Ay bir tuhaf hissettim ya, uzun süredir böyle bir konuşmuyorum, etmiyorum falan filan, baş başa kalmıyoruz. Şimdi ilk başta ben bir üzerimi değiştireyim. Daha sonra bir farklılık yapacağım. Çok uzun süredir yürüyüşe çıkmıyorum. Hatta bayağıdır <laughs> yürüyüşe çıkmıyorum. Birlikte bir yürüyüşe çıkalım. Bana da değişiklik olsun, bir hava alayım. Ondan sonra gelelim birlikte kahvaltı hazırlayalım ve güne geri kaldığı yerden devam edelim. Şimdi hemen üzerimi değişip geliyorum. Evet, hazırım ama çıkmadan önce bir krem falan süreyim suratıma yav. Hiç uyanır uyanmaz bir şeyler sürmedim. Birazcık suratım gerilmeye başladı. Bu arada geldiğimde giyeceğim eşofmanlarım duruyor arkada. Klasik yürüyüş yeleğimi <laughs> giydim. Bunun adı artık yürüyüş yeleği. Böyle markete falan giderken de bunu giyiyorum. Rahat oluyor. Zaten hava artık Mayıs gibi bir hava olduğu için Şubat ayında monta falan gerek kalmıyor. Gerçi bu hafta kar yağacak falan diyorlar da bilmiyorum ne kadar doğru diyorum ve suyumuzu içip çıkıyoruz. Ay, az daha güneş kremimi unutuyordum. Havada güneşli. Hatta sivetimin üstüne de döktüm birazcık ama yapacak bir şey yok. Dışarıya çıkmaya çıkmaya güneş kremlenmeyi unutuyor insan. Gerçi evde de güneş kremi sürün diyorlar da 50 faktör sürdüm tabii ki de her zamanki gibi. Ve artık hazırız. Şöyle boynumuza da yedirelim. Herhangi bir yerde kalmadı sanırım. Okeydir. Şuradan kulaklık, şuradan bardağımız. Bu arada evde böyle bir yenilik var arkadaşlar. Instagram'dan gösterdim de buradan hiç gösteremedim. Artık arıtmamız var. Şerefe.
Ay üzerime de döktüm zaten, dökmesem şaşarım. Bu arada dün akşam bulaşıkları bıraktım. Çünkü sabah video çekeceğiz diye planlamıştım. Birlikte toplarız diye düşündüm zaten. Biz yemekten kalktığımızda da makine çalışıyordu. O yüzden dizememiştim. Her zamanki rutin bir şekilde mutfağa da el atacağız birlikte. Ve artık bu sefer gerçekten çıkıyorum gözlüğümü takıp. Dışarıda görüşürüz. Yanıma kolonyamı da aldım ne olur ne olmaz diye. Ama aynı zamanda size bugünkü kombinimi de göstermedim, bir dakika. Şöyle boydan bir göstereyim. Spor ayakkabılarım, taytım. Bu tayta bayılıyorum gerçekten. Normalde düz sivet giyiyorum ama bugün elime bu geldi. Böyle kısa bir sivet giydim. Eve geçtiğimizde de gösteririm kısalığını. Yeni almıştım bunu da. Yeleğim, maskem, gözlüğüm. Hazırım. Ay hava var ya, resmen Mayıs ayı, o kadar güzel ki size anlatamam. Şu anda şokum. Bu arada maskem nasıl? Şöyle aşağıdan yukarıya doğru kapatıyor. Halamız yaptı. Aydın halası yaptı daha doğrusu. Hem Aydın'a hem bana bayağı iyi ya. Neyse şimdi ben kulaklıklarımı takıp müziğimi açıyorum. Birazcık evin etrafında yürüyorum. Çok yürümeyeceğim zaten. Sadece ayaklarım açılsın diye çıktım. Ondan sonra tekrardan geri geliyorum. Öptüm sizi. Başka cebimizde bir şey var mı? Evet var. Ay o kadar sıcak ki bu arada hava. Yani şu üzerimdeki yeleği giydiğime pişman oldum. Bu kadar sıcak beklemiyordum. Bir baktım 17 derece. Şubat ayında 17 derece. Şaka gibi. Peki şu saçımın hali. Şimdi bir elimi yüzümü yıkayayım da saçlarımı da düzelteceğim. Bu şekilde devam edemeyeceğim vallahi <laughs> videoya. Bir de dün duştan çıktım. Saçlarımı kurutmayayım, kendisi kurusun dedim. Ondan sonra farklı da bir şampuana geçmiştim. Saçım bir elektriklendi. Zaten sabah gördünüz, gerçi toplamıştım ama fazla elektriklendi. O yüzden şimdi bir üstten düzleştireceğim açıkçası. Biliyorsunuz hep üstten düzleştirmeyi severim zaten. Hani en azından o elektriği gider. Bir kendine gelsin saçım ya. Video çekiyorum. Takipçilerimin önüne böyle elektrik çarpmış gibi çıkmayayım değil mi? <laughs> Gerçi çıksam da siz alışıksınız zaten böyle şeylere. Bir de yine mevsim geçişi erken yaşandığı için saçlarım mevsim geçişinden ötürü dökülmeye başladı yine. Klasik Ceren Ceylan muhabbeti işte.
Evet. Yani üstten dedim ama saçım o kadar elektrikliydi ki birkaç kere üzerinden geçmem gerekti aynı yerlerin ki öyle jilet gibi olmadı tabii ki de. Yine üstten yapmışım gibi oldu. Ben de herhalde yılbaşından beri saçlarımı düzleştirmiyorum, biliyor musunuz? Hiç ellemedim hatta. Düşünüyorum. Gerçekten yılbaşından beri elime almıyorum herhalde şu düzleştiriciyi. Onun dışında şöyle bir toplayacağım yeniden. Şöyle tokayla tutturalım. Size şu üzerimi de göstereyim. Şampuan değiştirdim dedim ya. Şampuanlar tabii ki de hani bittikçe gelen ürünlerden deniyorum. O yüzden bir sürü farklı şampuanı saçıma uygulamış oluyorum. Bana da iyi oluyor aslında. Birçok ürünü deniyorum. Bakıyorum hangisi uyuyor, hangisi uymuyor. Şimdi taytımı biliyorsunuz zaten. Normalde bu kadar kısa bir şey giymem normal taytın üzerine de yelek giyeceğim için kısa siveti giyebildim. İçi de pamuklu, bayağı sıcak tutuyor bu arada. Eğer linkini bulabilirsem sizlerle paylaşacağım. Şimdi üzerimi değişiyorum. Eşofman moduna giriyorum ve geri geliyorum. Şu sıralarda evde böyle gezmeyi çok seviyorum. Daha doğrusu böyle eşofmanların üzerine bu şekilde yarım atlet ya da işte sporcu sütyenidir vesaire giymeyi çok seviyorum ama şimdi üzerime bunu giyeceğim. Bunun da linkini bırakacağım sizlere. Çok güzel bir eşofman takımı. Şimdi göreceksiniz zaten. Ve tabii ki de en sevilen mekana geri geldik arkadaşlar. Ben biraz dayanamadım. Makyaj yaptım. Üzerimi giydim. Kapı çaldı. Neyse. Şimdi ilk başta şuraları toplayalım. İçerideki salondaki kirlileri de getirdim buraya. Dün akşam çay partisi <laughs> yapmıştık. Makineyi boşaltmam gerekecek. Sonra bunların hepsini buraya koyacağım. Aydın da sabah bir şeyler yapmış kendine. Bunların ıvır zıvırları da var. Normalde bu kadar dolu değildi yani burası. Merhaba, çok teşekkürler. Teşekkür ediyorum, kolay gelsin. Yeni şeylerimiz geldi. Hyaluron uzmanından göndermişler ve maskesi falan filan da var. Bir dakika, böyle niye size can çekiştiriyorum. Bu şekilde cilt bakım seti göndermişler. Sepet çok tatlı, çok sevdim. Bir de galiba kumaş boyasıydı bu, yanlış hatırlamıyorsam. Başka arkadaşlar da gördüm çünkü. Ana! Kurabiş. Kumaş değil, kupa boyası falan. Çok iyi. Porselen boyası bunlar. Ama iki tane göndermişler. Ha, bir bana bir Aydın'a diye galiba ama ben size ayıracağım bir paketi. Aa evet, kupaymış bu şekilde. Bunlar şimdi burada kalsın. Bu geri dönüşüme gidiyor. Bunları birazdan içeriye götüreceğim. Şimdi en sevilen kısma geçiyoruz. Burayı biraz açayım ya. Işık tam gelsin. Yoksa karanlık oluyor. Okey. Haydi iş başına geçelim.
Özlemiş misiniz böyle hızlandırılmış bulaşık toplamayı, izlemeyi? Şimdi bu da bitti. Artık yavaştan kahvaltı faslına geçmem lazım. Saat 2'ye gelecek neredeyse. Bugün şansınıza yine avokado yapacağım. Yani sadece vloglarımı izleyenler de zannedecek ki full avokado falan yiyorum ama yok öyle bir şey arkadaşlar. Gerçekten size denk geliyor hep. Avokadolar bayağı bir eskimeye başlamıştı. Artık onları bitirmem lazım. Hafta sonunda böyle bayağı Türk kahvaltısı yaptık çünkü sucuklu mucuklu. Hiç avokadonun suratına bakmadık. Ondan dolayı onları bir bitireyim artık. Mesela en çok bu kararmaya başlamış. Aynı zamanda şunu söyleyeceğim size. Sizlerin de talepleri ve istekleri doğrultusunda şöyle bir kanaat getirdim. Sizler sanırım evde veya mutfakta işte her neyse böyle bomboş geçirdiğim, sizlerle sohbet ettiğim videoları daha çok seviyorsunuz ve tercih ediyorsunuz bu gezi vloglarına vesaire oranla gibime geliyor. Doğru bir kanaatte mi bulundum? Aa, bu arada gayet güzel çıktı hiç ha. Kararmamış. Ben kararmıştır diye bekliyordum. Neyse, o yüzden aynı bu şekilde araloglarda olduğu gibi evde hiçbir şey yapmadan geçireceğim vloglara hazır olun. Şimdiden söylüyorum. Siz sanırım ki daha çok böyle sohbet muhabbet için YouTube'a açıyorsunuz gibime geliyor. Onun dışında zaten YouTube'da şu anda genel manada bir düşüş yaşanıyor. Benim izlediğim bütün milyonluk kanalların videoları benim videolarımın izlenmeleriyle neredeyse aynı izleniyor. Hatta düşükleri bile var. Ondan dolayı herhalde böyle genel olarak bir YouTube'a karşı olan ilgi azaldı gibime de geliyor. Keza benim de ilgim biraz azaldı bir izleyici olarak. Mesela izlediğim sadece birkaç kişi kaldı. Onun öncesinde full YouTube'da takılan bir insandım ben, biliyorsunuz. Ben kendim bile çok az YouTube videosu izliyorum artık. Sadık olduğum birkaç kişi var. Onlar dışında hiçbir şey izlemiyorum. Onunla birlikte sadece Instagram, TikTok falan filan oralarda takılıyorum. Ki ben bile böyleysem kim bilir sizler nasılsınızdır diye düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz YouTube hakkında? Aşağıya yazın. Daha çok Instagram'da mısınız? YouTube'da mısınız? Eskisi kadar izliyor musunuz YouTube videolarını yoksa izlemiyor musunuz? Benimle paylaşın. Ben yine tabii ki de böyle videolarıma devam edeceğim. Aralog'taki <laughs> kadar sık olmasa da. Ama kendimi sıkmayacağım. Böyle daha rahat, daha temiz kafayla çektiğim videolar çok daha güzel oluyor. Daha çok seviliyor gibime geliyor. Bu arada şarjım da bitiyor. Kamerayı şarja koymuşken ben de o sırada minik kahvaltımı hazırladım. Gerçi çok minik gözükmüyorlar ama küçük dilime labne, üzerine Balıkesir'den aldığımız biber sosu, üzerine avokado, üzerine tulum koydum. Bu ise her zamanki avokado tarifim. Zaten herhangi bir videomu izleseniz mutlaka birinden birinde görürsünüz. Ben de bu sayede uzun süre üzerine avokado yemiş olacağım. Şimdi içeriye geçiyorum. Kahvaltımı yaparken bir şeyler izliyorum. Sonra güne kaldığı yerden devam ediyoruz. Birkaç çamaşır işi vardı. Onları yapsam iyi olur aslında.
Ondan sonra Reels çekeceğim. Hatta ilk önce Reels'ı çekeyim bunu yedikten sonra, sonra çamaşır işine geçelim. Hem sizler de buradan Reels'ı nasıl çektiğimi görürsünüz. Yemek Reels'larını. İşte keyif gibi keyif. Outlander izliyorum ve kahvaltımı ediyorum. Outlander'ı da bitirdim. Yani şöyle daha <laughs> doğrusu. 1,5 bölüm izledim. İkinci sezonun birinci bölümünün sadece yarısına kadar izlemiştim. Onu bitirdim. Sonra ikinci sezonun ikinci bölümünü de izledim tekrardan. Zaten bir sezon 13 bölüm falan. Yani böyle kendimi verirsem 2-3 günde bitiririm diye düşündüm ama çok da böyle hızlıca bitirmek istemiyorum. Keyifli bir dizi çünkü. Onun dışında zaten Aydın izlemişti. O izlerken ben de arada bakıyordum, göz gezdiriyordum. Az çok neler olacağını biliyorum ama bir de kendim başlayayım dedim. Bir dakika sizi şöyle bir koyayım da. Şimdi ise saat 3 gibi falan herhalde. Artık şu Reels'ı çekmem lazım. Çekeyim, o da aradan çıksın. Zaten malzemeleri de hazırladım. Şimdi kutsal mekanımıza geri geldik. Malzemelerimizi biliyorsunuz. Sizler zaten aslında izlemiştiniz. TikTok tariflerini deniyorum videosunda göstermiştim bunu. Ama şimdi artık Reels üzerinden de bu TikTok tariflerini göstereyim diyorum Instagram takipçilerime. Ondan dolayı böyle tek tek hepsini göstermeye başladım yavaştan. İşte farklılık oluyor. Hem bayağı da seviliyor bu tarzda videolar. Telefonumun şarjı bitti. Gece şarj etmeden uyumuşum. O bir açılsın. Tripodumu ayarlayayım. Yeni tripodu aldım telefonum için. Fırında yapacağımız için bu malzemelerimi çıkartayım. Sonra bir bulgur pilavı yapmam lazım. Çünkü akşama yemeğimiz var. Çorbayla tavuk sotemiz var. Yanına da bulgur patlatalım dedik. Dün makarna yemiştik. Bugün bir tık daha sağlıklı yapalım. Zaten bu Reels konuşmalı olmayacak. O yüzden hemen çat küt pat çekeceğim. Buradaki kullanacağım peynirleri keseyim. Bu arada kahvaltım efsane olmuştu. Şu telefonumuzu bir ayarlayalım. Video kısmını alıp ayakları gözüküyor. Bunu ayarlamak bir saat sürüyor işte arkadaşlar resmen. Hani o 15-30 saniyelik Reels'lar öyle o kadar kolay çekilmiyor yani. <laughs> Haberiniz olsun.
One eternity later.
Ay 15 dakikanın sonunda artık yerleştirebildim yani. Neyse şunu şöyle alacağım. Tamamdır. Okey. Şimdi bir 5-6 dakika sonra pizzamız olmuş olacak. Onu alacağım. Son sahnelerini de çekeceğim. Sonra da bitiriyorum direkt. Hemen editlemeye koyulurum. Ay şuna bakın ya. Dünyanın en pratik şey olabilir gerçekten.
Özellikle mesela kokteyl partisi falan filan yaptınız diyelim. Yanına aperatif olarak falan bile verebilirsiniz. Yani bundan böyle 6-7 tane yapıp dilim dilim kestiğinizde çok mantıklı olur. Videonun edit işini de hallettim. Sadece seslendirme kısmı kaldı ama Aydın aradı. O da bu arada spora başladı. Söyledim mi bilmiyorum. Söylemedim sanırım. Spordan çıkacak bir 5 dakikaya falan herhalde. O yüzden aç olacağı için yemeği hazır edelim birlikte. Bu arada ben hiç aç hissetmiyorum. Bir de çok su içtim ya. Su da şişirdi ekstradan. Neyse. Ben suyu kapattıktan sonra bunları suya koymuştum zaten. Bol bulgur yapacağım. Normalde bir bardak yapıyoruz ama bugün 2 bardaktan yapacağım. Çünkü neden olmasın. Şimdi hemen bulguru da halledeyim. Şipşak. Ondan sonra başka bir işimiz çamaşır olayı vardı. Çamaşır dediğim de bu arada şu. Geçen gün Balıkesir'e gittiğimizde Aydın'ın montu çok mangal kokuyor. Kömür falan kokuyordu. Birkaç gün havalandırdık <laughs> minik balkonumuzda ama geçmedi kokusu. Ben de bizim makinede kurutma özelliği olduğunu unutmuşum. Kuru temizleme daha doğrusu, yanlış konuştum. Neyse bugün makinenin kuru temizleme özelliğini kullanacağız yani. Bilmiyorum bakalım nasıl olacak. Onun kullanma kılavuzunu tekrardan okuyup öyle kullanmam lazım. Şimdi bu yağımız erisin. Bunu da kaldıralım. Ay günlerdir makarna, pilav, saçma sapan şeyler, zaten suratımdaki sivilceler daha anca geçmeye başladı hafta sonundan sonra. Ama bu kadar yağ yeter herhalde. Suyu ısıtmadık. Aferin bize. Ben de diyorum bir şey yapacaktım, ne yapacaktım? Sizinle sohbete dalınca suyu koymayı unuttum. Neyse bir şey olmaz, bunlar o sırada kavrulur. Bugün de iyi ki yürüyüşe çıktım. Normalde Aydın bana hep hadi çıkalım hadi çıkalım falan filan diyor. Ben onunla çıkmıyorum. Çünkü ben yalnız yürümeyi seviyorum ve yalnızlığı <laughs> seviyorum. O yüzden şimdi bugün Aydın'da çıktığımı görünce gülmüş. Hatta Aydın işe falan gittiğinde böyle rahat takılabiliyorum. O yüzden o durumu seviyorum. Rahat takılabiliyorum dediğim şimdi yanlış anlaşılacak. Yani kafam rahat oluyor, anlatabiliyor muyum? Ev sessiz oluyor ki ben sessizliği çok seviyorum. Mesela hiç müzik açmam bir şeyler yaparken, fark etmişsinizdir belki. Gerçi belki o vlog çektiğimden dolayı oluyor ya. Vlog çekiyorum diye çok müzik açamıyorum. Bundan dolayı da unutuyorum müzik dinlemeyi. Ben bu pilavın üzerini kapatayım suyumu koyup.
Hello.
Hoş geldin evimin direği.
Sana mama getirdim.
Sağ ol canım. Ne haber?
Niye baktın öyle ellerime?
<gasps> Bana hediye sözüm vardı. Her şey hazır.
Belki de almış olabilirim.
Ne aldın?
Bunu asla bilemeyeceksin.
<laughs> Kolombiya'dan kendine bir şey almışsındır.
Yo.
Adidas'tan ne aldın?
Çok güzel bir şeyler aldım.
Açayım mı?
Açabilirsin.
Aydın'dan bana sürpriz.
Şimdi bir şey söyleyeceğim.
Ay Bu çok güzel ama bunu kendine almışsın, ben de giyerim diye, değil mi?
Hediye. Şimdi dur. Evet.
Bu çok güzel.
Şimdi hediye konusuna geleyim. Small bedenini alacaktım. Sonra dedim ki bunu almayayım, bunun büyüğünü alayım. Zaten biz onu beraber giyeriz.
Evet.
Eğer çok da isterse gider small'la değiştirir dedim.
Ha.
Tamam, bunu böyle aldım. Çok güzeldi.
Evet, kendini de çıkardın aradan.
Bu aradan kendimi de çıkartmış oldum.
Sen
Bu da senin hediyen ama asıl hediyem bu değil.
ne aldın Kolombiya'dan?
Asıl hediyem bu değil. Asıl hediyen geliyor. Onu gidip alacağız.
Ne?
Ya belki bunu da beğenirsin diye ben bunu aldım. Ama asıl benim beğendiğim bunun başka bir modeli. Bence onu çok beğenirsin diye düşündüm.
Ne aldın be bana? Kayakla ilgili bir şey mi aldın?
Yani kayak günlük giymek için, günlük de giyebileceğim bir şey.
Ne aldın? Ha, hırka aldı.
Hırka değil, polar.
Tamam işte, kayak poları.
Evet ama senin hiç böyle bir şeyin yoktu.
Evet.
Şimdi bu benim beğendiğim ise bu.
Ha, beyaz daha güzel.
Çok güzeldi, beyazı vardı ama beden yoktu.
Evet.
Large ve X large vardı. Yani ben zaten senin de beyazı beğeneceğini düşündüm.
Ha.
Önden de bunu aldım. Belki siyah da istersin diye.
Yok. Güzel ama beyaz daha güzel.
Görüyorsunuz o kadar güzel hediyeler alıyorum.
Teşekkür ediyorum.
İyi bir dene bakayım onu.
Ama ben bunu sadece kayakta giyebilirim işte.
Spor güzel yani ya.
Yani tamam, polar hırka zaten güzel. Bunlar kayakta falan güzel oluyorlar.
Yani kayakta giyilir, normal hava soğukken böyle dışarı hafta sonu yürüyüşte bir şeyde falan giymez misin böyle bir şey?
Güzel oldu ama üzerime. Kendimi trekkingçi gibi hissettim.
Ama bu çok güzel biliyor musun? Muhteşem bir şey ya.
Sana cacık yaptım istedin diye.
Teşekkür ederim. Ellerine sağlık.
Rica ederim.
2 hours later.
Arkadaşlar, kurutma makinesinin zımbırtısını aldım. Bakıyorum şu anda. Aydın. Montun için çok korkuyorum makineye atmaya. Yani direkt atmam mı gerekiyor yoksa o bir tane zımbırtı var ya, ona mı koymam gerekiyor? Ama o yünlüler içinmiş o zımbırtı. Bak, yün sepetiyle kurutma. Vallahi yün kazağımı da koymam zaten kurutmaya. Zaten yün kazağım yok. Hepimiz polyester ve akrilik falan giyiyoruz artık maalesef ki. Tamam o zaman hadi gelin deneyelim. Aydın, bunun cebinde bir şeyler yoktu değil mi? Üf. Gerçekten is kokusu geçmedi ya. Benim bütün montlardan çıktı, bundan çıkmadı bir türlü. Bir de gizli bölmeleri var. <laughs> Bütün monta giriyor elimiz. Vallahi yok bir şey. Aydın, bu yıkanabiliyormuş ki. Yıkayalım mı? 40 derece diyor. 30'da yıkarım ben siyah olduğu için. Buna bir şey olmaz. Polyestermiş zaten. <laughs> Bunu atıyorum o zaman çamaşır makinesine.
Ya at şu pantolonu da.
Çok ayıp Aydın. Sepeti getir, sepeti. Boşuna gerdin beni ya. Kurutma makinesi, kurutma bilmem neyi diye. Ay burası hep renkli. Neyse, gelmişken bunları da koyayım buraya. Beyazlar, renkliler. Tamamdır. Ayırma işlemimiz de bitti. Bunları böyle alalım.
Ay. Evet, makineye çamaşır attığıma göre de klasik bir Ceren Ceylan uçar vlog oldu bu. Bu arada yemekten sonra Aydın toparladı mutfağı Allah'tan. Ben çünkü bugün yeterince mutfakta vakit geçirdim. Onun dışında bana aldığı o hırkanın beyazıyla değişecek. O zaten beyazını istemiş ilk başta. Bilmem, belki onu da değiştirebilirim. Böyle bir şeye ihtiyacım var mıydı bilmiyorum. Bakacağız artık. Arada böyle hediyeler güzel oluyor. Bu arada Reels'ı da gönderdim gitti vallahi Instagram'a. Yüklendi yani. Zaten beni takip ediyorsunuz buradan. Instagram'da da aynı şeyi paylaştım aslında. Aynı zamanda sizden şimdi tam şu anda videoyu durdurup aşağıya benden nasıl videolar istediğinizi yazmanızı istiyorum. Yine bu tarzda full böyle mi gitsin ki sıkılacaksınız diye korkuyorum açıkçası. Çünkü hani hep aynı şeyleri yapıyorum. Hep evdeyim, çamaşırdı, bulaşıktı vesaire hep aynı gidiyor. Ama en çok da bunları izliyorsunuz. O yüzden kafam karışıyor. Konsept videolar olabilir. Normal işte vloglara yedirebileceğim videolar olabilir. İşte hangi tarz istiyorsanız onları aşağıya yazmanızı bekliyorum. Onun dışında beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Çok güzel reels'lar paylaşıyorum. Böyle vlog yerine çektiğim mini vloglar paylaşıyorum Instagram üzerinden de. Onlar da çok eğlenceli oluyor bence. Yeni keşfim oldular açıkçası. Dediğim gibi video fikirlerinizi bekliyorum. Ben de ona göre bir yol çizeceğim. Yani bu şekilde boş ev vloglarına devam mı etsem yoksa böyle artık karıştırsam mı falan filan. Neyse siz bilirsiniz zaten, o işleri size bırakıyorum. Aşağıda yorumlarınızı okuyacağım hepinizin. Başka söylemem gereken bir şey kalmadı sanırım. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Biz bugün artık film dizi moduna geçeriz diye düşünüyorum. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Dediğim gibi kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.